Merhaba, Galatasaray'ın tutkulu taraftarları. Takımımızın yeni gelişmelerinde bir dalışa hazır mısınız? Ancak başlamadan önce biliyorsunuz değil mi? Kanala abone olmayı unutmayın ve sevdiğimiz kulübümüzde neler olduğunu kaçırmamak için bir beğeni bırakın. Galatasaray, Süper Lig'de Hatayspor ile karşılaşacağı maçta teknik direktör Okan Buruk'un dikkat çekici kadro değişiklikleri yapacağı duyuruldu. Buruk, stoper pozisyonunda Victor Nelsson'ın yerine Davinson Sanchez'e şans verecek, bu adım Aslan'ın iç sahadaki mücadelesine damgasını vuracak. Orta sahada, Lucas Torreira'nın partneri olarak Berkan Kutlu yerine Kerem Demirbay tercih edilecek, bu da orta sahadaki dinamiği değiştirecek. Barış Alper Yılmaz'ın da ilk 11'de yer alacağı kesinleşirken, kanatlarda Hakim Ziyech mi yoksa Kerem Aktürkoğlu mu oynayacak sorusu büyük bir merak konusu. Bu stratejik hamleler, maçın sonucunu belirlemede kritik rol oynayabilir ve Galatasaray taraftarlarının sabırsızlıkla beklediği bir mücadeleye zemin hazırlayabilir. Futbol dünyasında heyecan yaratan bir transfer dedikodusu gün yüzüne çıkmış durumda. ARDA Güler, Galatasaray'a mı katılacak? Genç yaşta büyük başarılara imza atan ve Avrupa'nın dev kulüplerinin radarında olan Güler, Real Madrid'deki kariyerine devam ederken, sarı kırmızılı taraftarlar heyecanla bekliyor. Altındağ doğumlu yetenek, Fenerbahçe'deki etkileyici performansının ardından, Real Madrid'de kendine sağlam bir yer edinmişti. Şimdi ise Galatasaray'ın Güler'i kadrosuna katma ihtimali, futbol severler arasında büyük bir merak uyandırıyor. Genç yıldızın Galatasaray'a transferi, özellikle onun dribling yeteneği, teknik becerisi ve yaratıcı oyun tarzı düşünüldüğünde, takım için büyük bir katkı sağlayabilir. ARDA Güler'in sarı kırmızılı forma altında nasıl bir performans sergileyeceği ve transferin gerçekleşip gerçekleşmeyeceği konusunda kesin bilgiler henüz netlik kazanmış değil. Ancak, bu olası transferin hem Galatasaray hem de ARDA Güler için nasıl sonuçlanacağı konusunda daha fazla detay için takipte kalın. ARDA Güler, sadece saha içindeki yetenekleriyle değil, kişiliğiyle de Galatasaray'a büyük katkı sağlayabilir. Genç yaşına rağmen olgun bir oyun anlayışına sahip olan Güler, yaratıcılığı ve teknik becerileriyle takıma dinamizm getirebilir. Liderlik özellikleri ve kararlılığı, takım arkadaşlarını motive edebilir ve büyük maçlarda kritik rol oynayarak Galatasaray'ın şampiyonluk hedeflerine ulaşmasına yardımcı olabilir. Devam etmeden önce, Türk Aslanları kanalını beğenip abone olmayı unutma, her şeyden haberdar olmak için. Haydi, burada devam edelim. ARDA Güler, 2021-22 ve 2022-23 sezonlarında Fenerbahçe'de gösterdiği performansla dikkatleri üzerine çekti. Bu dönemde 51 maçta 9 gol ve 12 asistle etkileyici bir istatistik yakaladı.
Özellikle genç yaşında Süper Lig'de gol atan en genç oyuncu olarak tarihe geçti. Ardından Real Madrid'e transfer olarak büyük kulüplerin ilgisini çekti ve burada 12 maçta 6 gol atarak başarılı bir performans sergiledi. Şimdi Galatasaray'ın Arda Güler'i kadrosuna katma ihtimali futbol dünyasında büyük bir heyecan yaratıyor. Genç yıldızın sarı kırmızılı forma altında nasıl bir etki yaratacağı ve bu transferin Galatasaray'ın hedeflerine nasıl katkıda bulunacağı merak ediliyor. Arda'nın teknik becerileri ve yaratıcılığı, Galatasaray'ı hem yerel hem de uluslararası arenada güçlü bir rakip haline getirebilir, bu yüzden futbol severler bu olası transferi dikkatle takip ediyor. Arda Güler'in Galatasaray'a transferi konusunda taraftarların görüşleri büyük bir merak konusu. Sizce, bu genç yetenek sarı kırmızılı formayla sahaya çıktığında, takımın başarısına ne kadar katkı sağlayabilir? Arda'nın teknik becerileri ve yaratıcı oyun tarzı, Galatasaray'ın hücum gücünü artırarak büyük maçlarda fark yaratabilir mi? Bu transfer gerçekleşirse, Arda'nın performansı nasıl olacak ve takımın şampiyonluk hedeflerine ulaşmasına ne kadar katkıda bulunacak? Taraftarların bu konuda ne düşündüğünü ve Arda'nın Galatasaray'daki rolünü nasıl şekillendireceğini merak ediyoruz. Futbol severler, Arda Güler'in Galatasaray'daki performansının beklentileri karşılayıp karşılamayacağını tartışmak için sabırsızlanıyor. Sizce, Arda'nın gelişimi ve katkısı Galatasaray'ın ulusal ve uluslararası arenada ne tür başarılar elde etmesine yardımcı olabilir? Bu genç yıldızın transferi, futbol dünyasında büyük yankılar uyandırabilir. Sizler, bu potansiyel transfer hakkında ne düşünüyorsunuz? Arda'nın sarı kırmızılı forma altında neler yapabileceğini ve bu transferin futbol sahnesindeki etkilerini nasıl değerlendiriyorsunuz? Her gün Galatasaray'ın yeniliklerini görmeye gelin. Kanala abone olun ve beğen tuşuna basın, böylece sizin beğendiğinizi biliriz. Yorumlarda ne düşündüğünüzü belirtin, bu Galatasaray için çok önemlidir. Hoşça kalın, bir sonraki videoya kadar.